Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu kapattık. Tamam, biz çeyrek finalli bölüm üçteyiz. Maçları belirleyip geliyoruz. Bir, bir, biraz kısa aramız var. Evet arkadaşlar, maçlar belirlendi. Çeyrek final. Evet, birinci maç. Simyacı Ökkeş maçta. Ya Ökkeş maçta çok özür dilerim futbol ama simyacı diyorum. İkinci maç sol ayağım Charlie. Oh, arkadaşlar buna karar veremeyeceğim. Bu video uzun sürecek ya. Evet arkadaşlar, ikisini de aynı seviyorum. Ama yani sol ayağım çok duygusal. Ondan herhalde. Bir de ortaokul kitabı bana çok göre değil. Charlie daha çok bana göre. Çünkü Charlie sekiz, dokuz, on, on bir yaş. Sol ayağım ortaokul. Ondan herhalde ben Charlie diyeceğim. <laughs> Ağlıyorum. Üçüncü maç Balım Kız Dal Moğol on birinci yaş günü. Direkt on birinci yaş günü diyorum. Direkt. Ve son maç. Yalnız Efe çizgili pijamalı çocuk. Direkt çizgili diyorum ve yarı finale göstereceğim birazdan. Dördüncü bölümde. Bye. Evet, bunlar yarı finalistler. Bir sonraki bölüm görüşürüz. Bay bay. Abone olun, like atın.